Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanına adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Trabzon Sürmene. Burada Özaltın Çay'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahiplerimizden Tekin Bey var. Kendilerinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendilerini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizleri biraz tanımak istiyoruz. Tekin Bey kimdir ve sizler için bu çay serüveni nasıl başladı?
Ben 76 Sürmene doğumluyum. Burada doğdum, büyüdüm. Burada yaşıyorum. Sektöre ben 2001 yılında girdim aslında. Ama 93 yılında firma Özaltın Çay'ı biz aldık. 2001 yılında askerden geldikten sonra bu sektöre girdim. Maalesef.
Peki burada biz ne hizmet veriyoruz? Bu çay evet ama ne yapıyoruz biz bu çayı?
Çay, şimdi yeşil çaydan başlıyoruz.
Evet.
İmalattan sonra kuru çay, paketleme, çuval isteyene çuval. Özellikle Mayıs çayı istiyor genelde müşterilerimiz.
Bu çayların kalitesine göre farklılıkları oluyor mu?
Tabii. Şimdi birinci tasnif çay var, ikinci tasnif çay var, çöp çay var, çöp var, işte var tabii ki de.
Üçüncü var. Aslında derecelere göre farklı çaylar.
Bir de numara numara var. Yani bir numara çay var, iki numara var, üç numara var, dört numara var. Değişik değişik.
<laughs>
Yani bu çay sadece çay.
Kalitesine göre farklılık gösterebiliyor.
Tabii tabii. Tabii ki de.
Ama
Birinci sürgün, ikinci sürgün, üçüncü sürgün arasında da kalite farkı var.
ilk kırım, ikinci kırım ve üçüncü kırım farklılık gösterebiliyor.
İlk kırım Mayıs çayı. Evet, evet. Tabii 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 tabii. Tabii.
Peki burada siz aslında tarlasında çay kıranlardan toplu mu alıyorsunuz çayı? Sonra işleyerek mi satıyoruz? Nasıl ilerliyor bizim sürecimiz?
Tabii yaş çay aldıktan sonra üretim aşamasından sonra çuvala koyuluyor.
İşleniyor.
Ondan sonra satış aşamasına geçiyoruz.
Yine toplu şekilde satabiliyor muyuz yoksa parakende şekilde mi satıyoruz?
Toplu toplu tabii toplu da hem toptan hem parakende şeklinde.
İsteyene istediği gibi teslim edebiliyoruz.
Tabii tabii. Yani nasıl isterseniz o şekilde.
Harika.
Türkiye'nin her yerine kargoyla gönderiyoruz.
Sadece burada almak zorunda değiller. 81 ilden sipariş verseler evlerine kadar teslim.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Tabii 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 tabii.
Harika. Peki sizlere ulaşmak isteyenler olacaktır. Hangi telefon numarasından ulaşıp sipariş verebiliyorlar?
Şimdi WhatsApp hattımız var. WhatsApp hattımızla
Numarası nedir o WhatsApp hattının?
505 468 0934.
Bu numaradan ulaşıp bilgi alabilirler, sipariş oluşturabilirler.
Evet. Evet, kesinlikle.
81 ile gönderebiliriz.
81 ile gönderiyoruz.
Nereden istediklerinin hiçbir önemi yok diyoruz burada.
Aynen öyle. Aynen. Aynen.
Sosyal medyamız var mı sizi takip etmek isterlerse?
Var, sosyal medyamız da var.
ÖZALTIN Çay yazdıklarında çıkar mı?
ÖZALTIN Çay olarak çıkıyor. Hepsinde çıkıyor.
Çok güzel. Bütün sosyal medyalarda ÖZALTIN Çay yazdığınızda yine karşınıza sayfamız çıkabiliyor, takip edebiliyorsunuz.
Evet. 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 Kesin.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.